Bizim e, arkadaşlarım da size çok selam vardı Mustafa amca.
Aleyküm.
Onu da ileteyim, İzmir'den, Manisa'dan arkadaşlarım da selam vardı size.
Aleyküm selam.
Onunla.
Çünkü o, o, o adamlar bana çok çok sevdiler, çok.
Evet, seni çok seviyorlar.
He, aha o yabancı memleketin adam.
He, İzmir'den Bayram kardeşimizin çok selam vardı. Manisa Turgutlu Manisa'dan Kamil Hoca'nın çok selam vardı size.
Hani şimdi o, o onlar var ya, beni çok lamlandı. Ama ben Kur'an okurum ama pazarlık keserim. Para verirlerse okumam.
Tabii.
Katiyen okumam. İpe götürse de gitmem.
Sana bir buçuk trilyon verdiler, gene almadın. O,
Vallahi almadım, billahi almadım. <laughs> Dedim ki ben bu parayı alsam,
Allah razı olsun. Sen demek ki imanın, itikadın, her şeyin tam sağlam Allah'ın izniyle.
he. Çocuklarla dördü de ameliyatla ettiyse daha güzel olurdu.
Evet.
Ama ne diyeceğim?
Biz de Allah için seni çok sevdik Mustafa amca. İnşallah sık sık görüşürüz, konuşuruz.
İnşallah, inşallah.
Evin yakın mı? Zor oluyor mu gidip gelmen?
Yok, evim bura.
Hacı annem yaşıyor mu?
Yaşıyor da bizi felç olduydu.
O da rahatsızlandı öyle mi?
Şeyde yattı, Samatya Hastanesi'nde.
He.
Samatya Hastanesi'nde yatınca ondan sana söyleyeceğim ama neyse şeyle.